Üniversitedeki uygulamalarıyla gündemden düşmeyen Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Naci İnci bu kez çoklu maaşla gündemde. Rektör İnci, Varlık Fonu bünyesindeki Turkcell Yönetim Kurulu üyeliğine atandı.
Mehmet Naci İnci iki Mayıs tarihi itibariyle Turkcell'in yönetim kuruluna atandı. Aylık net yüz elli bin lira ücret alıyor.
Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Mehmet Naci İnci geçen hafta Varlık Fonu bünyesindeki Turkcell'in yönetim kurulu üyeliğine atandı. Alacağı net maaş yüz elli bin lira. Sadece yönetim kurulu üyeliğinden ücret almayacak İnci.
Aynı zamanda görev aldığı komitelerden de ayrı ayrı huzur hakları alacak.
C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz, Turkcell Genel Kurulu'nda alınan kararla İnci'nin yönetim kurulu üyeliğinden yüz elli bin lira alacağını söyledi. Ancak rektör maaşıyla birlikte Turkcell'de getirildiği makamlardan elde edeceği toplam gelir bilinmiyor.
Rektörü olarak atandığı günden itibaren öğrencilere ve hocalara çektirdiği eziyetin bir ödülüdür Turkcell Yönetim Kurulu üyeliği.
Son dönemde ortaya çıkan görüntüler Monaco'dan Maldivlere, İstakoz'dan kol saatine, ultra lüks makam araçlarına kadar iktidar cephesinden yansıyan lüksün, şatafatın ve ısrafın resmi oldu. Üst düzey bürokratların makam saltanatı ve çoklu maaşları da gündemden düşmüyor.
AK Partili bürokratlar birden çok yerden aldıkları ücret, maaş, prim, ikramiye, huzur hakları ile birlikte lüks ve şatafat içinde yaşamaya devam ediyorlar.
Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Raci Kaya'nın da üç ayrı koltuğu, üç ayrı maaşı ve her koltuk için üç ayrı makam aracı olduğu iddiası gündeme geldi. Raci Kaya, S G K Başkanlığı'nın yanı sıra S G K Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Yönetim Kurulu Başkanı olarak da görev yapıyor. Sözcü gazetesinin haberine göre Kaya S G K'dan yüz on bin lira, S G K Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan kırk yedi bin lira aylık ücret alırken Kalkınma Bankası'nda da yıllık temettü yani kar payı ödemesinden yararlanıyor.
Aldıkları ücretlerin toplamıyla da sadece geçinmiyorlar, aynı zamanda da bir servet sahibi oluyorlar.